Haksız olarak oğlumla yaşadığın aynısını ben de yaşadım. Ne var da? Hayır, iki kardeş de yaşıyor. İki kardeşi de baba eşit dövüyor. Birine bir bakıyorsun iki kardeş olanlar veya iki çocuğu olanlar bilir. Birine bakıyorsun sessiz sedasız siyah ve içine kapalı. Ötekine bir bakıyorsun saldırgan, agresif, öfkeli falan. Aynı olaydan, aynı genleri taşıyan iki insan bile farklı etkileniyor. Sen ne biliyorsun ki benim hangi yaşadığım beni bu hale getirdi, dönüştürdü? Ne yaptım da nasıl etkilendim de ben bu hale geldim? Nereden biliyorsun da çok rahat bir şekilde sen beni ayıplıyorsun, kınıyorsun? Ben ayıpladığını, kınadığını yaşamadan toprağa girmezsin. Bu böyledir. Hadisi var bunun ya. Diyor ki bir kul da ayıpladığını yaşamadan o kişi toprağa girmez. İnsan olarak dedi ki evren ben propagandası üzerine kurulu. Ben de ben propagandası yapıyorum. O yüzden iletişim anlam odaklı. Ben anlaşılmak istediğim için insanlara yaklaşıyorum. Ama hey, sadece benim annem bir defa doğurdu. Hayır, kimseyi annesi bir defa doğurmayacak böyle. Benim derdim anlaşılmak, annemin derdi de anlaşılmak. O halde ben iletişimde eğer usta olmak istiyorsam, onu anlamak üzere atacağım her adım, onun da beni anlamasını sağlayacak. Karşındaki insana yaklaşımım, yanlış anlaşılabilirsin, kırılabilirsin, öpülebilirsin. Aynen, suya girmeden yüzmeyi öğrenememek gibi. Karşındaki insanı anlamak üzere yaptığım ona adım, her adım, onun da beni anlaması olarak bana geri döner. Kim hoşlanmaz kendisinden ilgi duyulmasından, kendisine hassas davranılmasından, malzeme belli önem verilmesinden. İnsan olarak hepimizin istediği birazcık huzur. Altını farklı dolduruyoruz, üstünü farklı dolduruyoruz. Evlenirsek diyoruz, çocuğumuz olursa diyoruz. Ya da ev alırsak diyoruz, araba alırsak.